Birlikte pepeçura yapacağız. Aslında bunun için tabii ki sadece siyah üzüm kullanmak lazım. Hatta kendine has özel kokulu bir üzümü de var ama ben elimde var olan üç renk üzümüm vardı. Bunlarla yapacağım. bir buçuk çorba kaşığı, yemek kaşığı mısır unum var. bir tatlı kaşığı mısır nişastası ve dört de yemek kaşığı esmer şeker kullanacağım. Bütün malzemelerimiz bu kadar. İlk olarak üzümlerimizi ezerek başlayabiliriz. Elimize bir eldiven giydikten sonra bayağı böyle hamur yoğurur gibi bu üzümlerimizi sıkıyorum. Böyle patlatıyorum bayağı. E, bu arada kabuklarına, yani şu saplarına takılmayın. Çünkü en son zaten kaynattıktan sonra süzeceğiz. Şimdi bunu elimle bu şekilde eziyorum. Ezmiş olduğum üzümlerimi şimdi bir tencereye aktarıyorum. Kaynayıp iyice sulanana kadar ocağa alıyorum. Üzümlerimiz gayet güzel kaynadı, suyunu saldı. Eğer üzümlerinizden az su çıkarsa kaynama aşamasında bir su bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Şimdi bunu bir süzgeç yardımıyla başka kaba aktarıyorum ki tanelerinden, çekirdeklerinden kurtulalım. Üzümden çıkan suları süzdüm ve tekrar tencereme aldım. Çünkü diğer malzemelerle birlikte tekrar kaynatacağız. Şimdi mısır unumuzu ilave ediyorum içine. Nişastayı ve de şekerimizi ilave ediyorum. Ve bunları ocağa alarak e, kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Kaynayan ve kıvam alan tatlımızı artık kasesine alıp üzerini süsleyebiliriz. Tatlımız servise hazır. Üzerini taze fıstık ve üzümle süsledim. Siz de dilediğiniz gibi üzerini süsleyerek afiyetle yiyebilirsiniz.